Merhaba arkadaşlar, dershane burada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Ee, sekizinci sınıflar zaten artık beni iyi tanıyordur diye düşünüyorum. Ee, şimdi arkadaşlar sekizinci sınıfımızın son yazılısındayız. Yani ortaokul olarak yaptığınız son yazılı arkadaşlar. Sonra liseye geçiyorsunuz. Hayatın gerçekleri başlıyor. Neyse. Ee, arkadaşlar bu yazılımızda yine boşluk doldurma, doğru yanlış test ve e, klasik soruyla e, devam edeceğiz diyorum ve doğru yanlışlarla başlıyorum. Atatürk döneminde Türkiye'nin NATO'ya üye olması Türkiye'nin barışçı politikasının sonucudur demiş. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin NATO'ya üye olması Türkiye'nin barışçı politikasının bir sonucu mudur? Evet. Ama Atatürk döneminde diye başta böyle bir şey verdiği için bu e, cümlemiz yanlış olur. Neden? Çünkü Atatürk döneminde Türkiye NATO'ya değil, Birleş, e, aman Birleşmiş Milletler'de değil, Milletler Cemiyeti'ne üye oluyor arkadaşlar. Fransa'nın Hatay'dan çekilmesinde İkinci Dünya'nın İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasının etkili olmuştur. Evet, olmuştur arkadaşlar. Türk halkına yeni harf ve okumayı yazmak, yazmayı öğretmek amacıyla millet mektepleri kurulmuştur. Doğru. Medeni kanun kadınlara siyasi hakların verilmesinin amacıyla Avrupa ile uyum sağlamaktır. Kadına siyasi hakların verilmesi amacı ve cümle tamamıyla devrik olmuş. Avrupa ile uyum sağlamaktır. Hayır arkadaşlar, medeni kanun e, kadınlara siyasi haklar vermiyor demiştik. Üstüne basa basa da söylemiştik. Devletin halk yararına faaliyet gösterdiği anlayışa sosyal devlet denir. Doğru. Yeni kurulan düzenli ordunun ilk askeri başarısı Sakarya Zaferi'dir demiş. Hayır. Birinci İnönü Savaşı. Yanlış. Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı Cumhuriyet rejimine, laikliğe ve inkılaplara karşı çıkarılmıştır. Doğru. Milli egemenlik Cumhuriyetçilik ilkesinin bütünleyici ilkesidir. Doğru. Cumhuriyet ve egemenlik birbirinden ayrı düşünülemez arkadaşlar. Atatürk döneminde yapılan inkılaplar ülkemizi gelişmiş ülkelerin himayesinde yaşamasını hedefler demiş. Hayır, tabii ki de gelişmiş ülkeleri e, hani muasır medeniyetler seviyesine çıkmayı hedefler. Asla bir devletin himayesi altında yaşamayı hedeflemez ki zaten Kurtuluş Savaşı da bunu engellemek için yapılmış bir savaş diyoruz. O yüzden yanlış. Türkiye Lozan Antlaşması ile bütün uluslararası sorunlarını çözüme kavuşturmuştur demiş. Hayır, bizim hatta ayrı bir konumuz var. Lozan'dan sonra çözülemeyen konular. Neydi bunlar? Boğazlar sorunu, Musul sorunu ve Hatay sorunu. Ülkemizdeki yabancı okullar faaliyetlerini Milli Eğitim Bakanlığı'nın kontrolünde yürütmektedir. Doğru.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların yönetimi uluslararası bir komisyona bırakılmıştır. Hayır, Lozan'da Boğazlar arası bir komisyona bırakılıyor. Montreux ile bütün hak bizim oluyor. O yüzden yanlış. Atatürk ilkeleri Türk toplumunun ihtiyaçlarından doğmuştur. Doğru. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı ırkçılık esasına dayanır. Hayır arkadaşlar, milliyetçilik anlayışı asla ırkçılık yapmaz. Yani e, bu Almanya'daki anlayış gibi düşünün. En üstün ırk Almanya, Alman ırkı anlayışı var ya, asla bizim milliyetçiliğimizde öyle bir şey yok. Cumhuriyetçilik ilkesinin ortaya çıkış nedenlerinden biri de bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayan dünya ekonomik bunalımıdır demiş. Hayır arkadaşlar, dünya ekonomik bunalımının ortaya çıkmasındaki aman ortaya çıkardığı e, ilkemiz devletçiliktir. Yani ekonomiyle ilgili bu gördüğünüz yerlere genelde devletçilik yapıştırabilirsiniz. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı milli egemenliğe dayalı bir devlet kurmak ve Türk milletini bağımsızlığına kavuşturmak amacıyla yapmıştır. Doğru. Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözü barışçılık ilkesiyle ilgilidir. Hayır. Ee, yurtta sulh, cihanda sulh, yani yurtta barış, dünyada barış ilkesi ama sözü e, barışçılık ilkesiyle ilgilidir. Ay doğru demişim. Yanlış diyeceğim. Laik din düşman, laiklik din düşmanlığı değil, din konusunda tarafsız bir davranış şeklidir. Doğru. Türkiye'nin NATO üyeliğinde Kore'ye asker göndermesi etkili olmuştur. Doğru. Türkiye Dünya Savaşı sürerken mihver devletlerle be- beraber savaşmıştır. Şurada İkinci Dünya Savaşı diyelim. E, mihver devletlerle savaşmıyoruz arkadaşlar. Sonrasında müttefik devletlerin yanına giriyoruz. Ama biz aslında savaşa tam anlamıyla girmiyoruz. Tarafsız kalıyorduk dedik. O yüzden bu da oo, çok karışık oldu. Yanlış diyeceğiz. Evet, aşağıda verilen boşluklara uygun kelimeleri yazınız demiş. Size böyle kutucuk vermiyoruz. Artık bildiğiniz kadarını yazacaksınız. Atatürk'ün nokta nokta ilkesi Türkiye'nin kısa zamanda kalkınması için özellikle ekonomik, hmm, anahtar kelimemi gördüm. Ekonomik alanda fertlerin yapamayacağı büyük yatırımları devletin yapmasıdır. Ekonomi neydi? Devletçilik. Atatürk'ün nokta nokta ilkesi çağa göre geri kalmış kurumların ortadan kaldırılması ve bunların yerine ilerlemeyi kolaylaştıracak kurumların getirilmesi esasına dayanır. Çağdaşlaşma. Neydi bu ilkemiz? İnkılapçılık. Dil ve tarih alanında yapılan inkılaplar Atatürk'ün nokta nokta ilkesiyle doğrudan ilişkilidir. Dil ve tarih, Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu. Milli dil, milli tarih neydi arkadaşlar? Milliyetçilik.
İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin izlediği politika nokta nokta politikasıdır. Denge politikası. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın nokta nokta ve nokta nokta kentlerine atom bombası atılmıştır. İnşallah doğru yazarım. Birisi Hiroşima, birisi de Nagasaki. bin dokuz yüz elli yılında nokta nokta parti iktidara gelmiştir. Neydi bu? Demokrat Parti. Türkiye'nin Orta Doğu ve Balkan topraklarını güvence altına almak istemesi nokta nokta ve nokta noktanın yayılmacı anlayışından kaynaklanmaktadır. Kimindi? Almanya ve İtalya'nın. Atatürk'ün nokta nokta sözü dış, dış politikadaki görüşümüzü anlatmaktadır. Yurtta sulh, cihanda su. Tamamdır. Nokta nokta kanunuyla Türkiye kıyılarında deniz taşımacılığı ile limanlar arasında gemi işletme ve ticaret yapma hakkı Türk vatandaşlarına ve Türk bayrağı taşıyan gemilere tanındı. Ne bu kanun adı? Kabotaj Kanunu. Türkiye-Irak sınırı bin dokuz yüz yirmi altıda yapılan nokta nokta anlaşması ile çizildi. Neydi bu? Ankara. Ülkemizde kurulan ilk siyasi parti Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. İlk kurulan muhalefet partimiz de Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Kurtuluş Savaşı döneminde sadece Kuvayi Milliye Birliklerinin savaştığı tek cephe Güney cephesidir. Nokta nokta Türkiye, İran, Afganistan ve Irak arasında imzalanmıştır. Nedir bu? Sadabat Paktı. Kurtuluş Savaşı'nın silahlı, silahlı, silahlı mücadelesi, e, nokta nokta ateşkes anlaşması ile sonlanmıştır. Mudanya Ateşkes Anlaşması. Buna Mondros yazan olursa gebertirim. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden sonra Amerika ve Rusya etrafında meydana gelen kutuplaşma dönemine Soğuk Savaş dönemi denir. Mihver devletler nokta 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 ve nokta noktadan oluşmaktadır. Kimler mihverler? Almanya. Zaten ayrılmaz kankası İtalya ve buraya yeni biri eklenmişti. Japonya. Türkiye dış siyasette bir politika izlediğinden Birleşmiş Milletler'e girmek istemiştir. Barışçıl bir politika izlediğinden.
Bir ulusun milli hedeflerine ulaşabilmek amacıyla kullanabileceği maddi ve manevi kaynakların hepsine milli güç denir. Biz dokuz yüz seksen sekiz yılında Seul Olimpiyatlarında halterde olimpiyat rekoru kırarak olimpiyat şampiyonu olan Cep Herkül olarak bilinen milli sporcumuzun adı, filmi de var hatta şu an, Naim Süleymanoğlu. Evet. Evet, testlerimize geçebiliriz. Refik Saydam Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nün kurulması, Verem Savaş Dispanseri'nin kurulması, Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun çıkarılması, yukarıda verilen kurum ve kanunlar aşağıdaki alan hangi alanla ilgilidir? Çok bariz belli, sağlık alanıyla ilgilidir dedik. <clears throat> Evet, ilkeleri eşleştireceğiz. Bakalım. Medeni kanun ile patrikhanelerin azınlıkların günlük işlerini takip etme yetkilerine son verilmesi sağlanmıştır. Patrikhane dini bir yer demek ki hmm, laiklik olabilir mi? Olabilir. Direkt cevap çıkacağı için <laughs> işaretlemek istemiyorum. beş yıllık kalkınma planı hazırlanıp uygulamaya konulmuştur. beş yıllık kalkı, birinci beş yıllık kalkınma planı ekonomiyle ilgiliydi. Devletçilik diyeceğiz o yüzden. Soyadı kanunu ile bey, paşa, efendi gibi ünvanların kaldırılması da halkçılık ilkesiyle ilgilidir dedik. Buna göre Atatürk'ün başlattığı ulusal mücadele ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Atatürk'ün ölümü üzerine Hindistan Parti-, Parlamentosu Atatürk yalnız Türk milletinin değil, özgürlüğü uğruna savaşan bütün milletlerin önderiydi. Onun direktifleriyle siz bağımsızlığınıza, biz de o yolda yürüyerek özgürlüğümüze kavuştuk demiştir. Bu da arkadaşlar Atatürk'ün evrensel niteliklere sahip olduğunu gösterir. Çünkü değil Türk milleti, dünyadaki bütün milletler onun fikirlerini, onun yaptığı faaliyetlerin hepsini ne yapmıştır? Örnek almıştır. Verilen özelliklerden hangileriyle açıklanabilir? Türkiye'ye yönelik iç ve dış tehditlerin fazla olması, Türkiye'nin jeopolitik öneminden, yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip olmasından, Orta Doğu'nun zengin enerji kaynaklarına yakın olmasından dolayı iç ve dış tehditlerimiz fazlasıyla oluyor. Atatürk'ün sözünden bahsettiği girişimle aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenemez. Bu fıkralar benim iki evladım gibi olacak. Kim bu fıkralar? Serbest Cumhuriyet Fırkası. Fıkra değil, fırka. Yanlış yazılmış. Bir de Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Ee, bu fırkalar benim iki evladım gibi olacak. Bir baba nasıl iki evladına eşit davranırsa ben de bu iki fırkaya eşit davranacağım. Bundan emin olunuz. Bu girişim memleket için hayırlı sonuçlar verecektir demiş. Baktım hangisini hedeflediği söylenemez. Şimdi çok partili siyasi hayat olursa demokratik anlayış güçlenir mi? Güçlenir. Farklı fikirler mecliste bulunur mu? Bulunur.
Rejime karşı çıkabilecek olaylar bastırılması demiş. Maalesef ki bastıramıyoruz. Bu, e, fırkaların açılmasından sonra ya açıl, açıldığı süre içerisinde, e, rejim karşıtı olaylar çıkıyor. Hükümet faaliyetlerinin denetlenmesini ister mi, e, farklı, e, şeyler, e, partiler? Hükümet denetler mi? Denetler muhalefet partileri. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. Bunu söyleyemeyiz. Türk dış politikası sonuna gelmelidir. Uluslararası anlaşmalara bağlı kalındığından, kaldığından hukuka bağlıdır. Milleti boş hayaller peşinde sürüklemediği için gerçekçidir. Başka ülkelerin yönetim sistemlerinden etkilenmediği için de bağımsızdır. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de gazetelerin sayfa sayıları sınırlandırıldı. Ayrıca savaşın ekonomiye olumsuz etkisini azaltmak için Milli Koruma Kan- Korunma Kanunu adıyla bir kanun hazırlandı. Bu kanun ekmek yapımında yalnızca buğday kullanılması, pasta ve benzeri unlu gıdaların yapımının yasaklanması, ekmeğin karneyle dağıtılması ve varlık vergisi alınması gibi önlemler getirildi. Yukarıda bilgilerden çık- çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na fiilen katılmamıştır. Böyle bundan çıkaramam yani bunu. Ekmek buğday unundan <laughs> yapılmıştır. Tamam, ekmek buğday unundan yapılıyor mu? Burada öyle bir şey, hani konu o değil. Türkiye İkinci Dünya Savaşı nedeniyle ekonomik önlemler almıştır. Milli Korunma Kanunu askerleri korumak amacıyla çıkarmışlar. Ekonomiyi korumak amacıyla çıkarılıyor. O yüzden cevabım Ceyhan. Türkiye Cumhuriyeti Devleti İkinci Dünya Savaşı öncesi olası bir saldırıya karşı sınırlarını güvence altına almak için, güvence almak için bazı bölge ülkeleriyle anlaşmalar yaptı demiş. Türkiye burası olursa Balkan devletleriyle Balkan Antantı, Doğu devletlerle de Sadabat Paktı'nı imzaladı. Atatürk bir İkinci Dünya Savaşı öncesinde İtalya ve Almanya'nın saldırgan bir politika izlemeleri ve dünya barışını tehdit etmeleri üzerine savaş büyük bir yıkımdır. Ancak gerekirse asker postallarımı giyerim demiştir. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurguladığı savunulabilir? Uluslararası ilişkilerde çıkarların geçerli olduğu bir çıkar meselesi değil. Askeri yatırımların arttırılması gerektiği hayır. Savaşın yaşamsal zorun-, zorunluluklar ortaya çıktığında yapılabileceği olabilir. Barışı sağlamanın çoğu zaman savaşarak mümkün olduğu, hayır, bundan kesinlikle bahsetmiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Nutuk'ta önce bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul ve Anadolu'nun içinde olduğu durum tasvir edilmiş, sonra da alınan kararlar doğrultusunda hangi adımların atıldığı, bu sırada ne tür engellerle karşılaşıldığı ve bu engellerin nasıl aşıldığı detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Ee, buna göre aşağıdakilerden hangisi Nutuk'un kapsamı içindeki olaylardan biri değildir? Baktım. Şimdi Nutuk'u arkadaşlar biz üç bölümde inceliyoruz. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım.
bin dokuz yüz on dokuzdan başlayarak bin dokuz yüz yirmiye kadar bir dönem Kuvayi Milliye dönemi diyoruz. bin dokuz yüz yirmiden bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar olan dönem T B M dönemi diyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi yedi arası da Cumhuriyet dönemi diyoruz. Baktım şimdi arkadaşlar, bu tarihler arasında hangileri var, hangileri yok. Kongrede yapılan, al-, e, yapılanlar, alınan kararlar var. Zaten kongreler burada başlıyor. T B M M'ye karşı çıkan isyanlar var. Anadolu'da kurulan direniş cem-, cemiyetlerinin faaliyetleri, bu da var arkadaşlar. E, şu aralarda yine. E, çok partili hayata nasıl, bir dakika. Çok partili hayata nasıl geçtiğimiz Anadolu'da kurulan direniş cemiyetlerinin faaliyetleri. Hmm, hayır hayır. Bak yanlış yaptık. Direniş cemiyetleri dedi, bu yararlı cemiyetlerden bahsediyor. Tamam, okey. Yararlı cemiyetler bunlardan önce. Ama çok partili hayata geçtiğimiz şu aralık, aralıkta. Yani bundan sonra da var. Ama bu aralıkta Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da var. O yüzden bu da yok. Cevabım Ceyhan. Yukarıda verilen bilgilerden hangi, aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Hatay Ankara Antlaşması'na göre özerk yönetimli ve Türk kültürünün yaşatıldığı bir Fransız mandası idi. Ancak Fransa'nın Suriye'den çekilmesi üzerine Atatürk bu konuyla daha fazla ilgilenmeye başlamıştır. kırk asırlık Türk yurdu yabancı elinde bırakılamaz diyen Atatürk'ün bu isteği yoğun çalışmalarla ancak vefatından sonra gerçekleşmiştir demiş. Mustafa Kemal e, Lozan'dan kalan konularla ilgilenmiştir. Bir dursun. Hatay Atatürk'ün ölümünden sonra anavatana katılmıştır. Evet. Hatay'ın anavatana katılması Atatürk'ün önemli derecede katkısı bulunmuştur. Doğru. Lozan'dan kalma sorunların hepsi Mustafa Kemal tarafından lehimize olacak şekilde çözümlenmiştir. Şimdi burada hepsinden zaten bahsetmiyor. Ama ben biliyorum ki hepsi lehime çözülmüyor. Musul meselesi aleyhime çözülüyor. O yüzden bunu çıkaramam. O zaman e, Hatay sorunu Lozan'dan kalan bir sorun olduğu için Adana'ya da ulaşırım ama Denizli'ye ulaşamam. Türk Medeni Kanunu ile resmi nikah zorunluluğu hale getirilmiştir. Kadınlara istediği mesleğe, mesleğe girme hakkı verilmiştir. Boşanmada kadın ve çocukların hakları güvence altına alınmıştır. Patrikhanelerin din dışındaki işlerle ilgilenmeleri yasaklanmıştır demiş. Hangisine ulaşılamaz? Ee, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışması engellenmiştir. Evet. Kadına toplum içinde hak ettiği saygınlık kazandırılmıştır. Resmi nikahla, mesleğe girmeyle, boşanma konusunda evet e, hak ettiği saygınlığı kazanıyor kadın. Siyasi alanda kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Evet, yine ünlem yapa yapa söylüyorum. Medeni kanunla kadınlara siyasi hak verilmemiştir.
Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye'de çok partili hayata geçişi hızlandıran nedenlerden biridir? Türkiye NATO'ya üye olması, NATO'ya üye olmadan önce geçtik. Menemen olayının gerçekleşmesi. Hayır, bundan uzun bir süre sonra geçemedik. Türkiye'nin Kore'ye asker göndermesi, bu NATO'ya girmemizle alakalı. İkinci Dünya Savaşı'nda demokrasi, demokrasi yanlısı devletlerin kazanması bizim demokratikleşme sürecimizi hızlandıran bir nedendir diyorum ve bir su içiyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D ve Batı Avrupa S S C, S S C B ile Doğu Bloğu ülkeleri kendi savunma anlaşmalarını imzalayarak kendi aralarında örgütlerini kurdular. Bu örgütler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şöyle A B D dedim. Şöyle S S C B dedim. A B D zaten günümüzde de var olan ve bildiğimiz NATO, S S C B'de de Varşova Paktı. O zaman Adana oldu cevabım. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın sebepleri arasında yer almaz? Almanya ve İtalya'nın saldırgan tutumları alır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sınırların çiziminde ulusçuluk anlayışına dikkat edilmemesi alır. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılan devletlerle ağır şart anlaşmalar imzalanması. Buna ne demiştik? En önemli Versay. Türkiye'nin Orta Doğu'yu ele geçirmek istemesi. Türkiye'nin böyle bir amacı yok. Hatta Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan, yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonra diyeyim aslında. Hani Kurtuluş Savaşı'na da yayılmak gibi bir politikam yok. Kendi ülkemde bağımsızlığımı koruyorum. Ama Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra diyeyim artık yayılmak, yeni toprak almak gibi bir planı yok arkadaşlar. Türkiye ile İngiltere arasında Musul görüşmelerinin devam ettiği bir sırada İngiltere, Doğu Anadolu'da çıkan Şeyh Said isyanını desteklemiştir. İngiltere'nin bu tutumuyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir. Demokrasiyi geliştirmek, hayır, aksine demokrasimize zarar veriyor bu durum. Musul sorunu kendi lehine çözmek için yapıyor. Türkiye ile ittifak kurmak istemiyor. Çok parti hayatta desteklemiyor. Dediğimiz gibi demokrasimize darbe vuruyor bu Şeyh Said isyanı. Yunanistan'ın Batı Trakya'daki Türklerin mallarına el koymasına Türkiye'de Anadolu'daki bazı Rumların mallarına el koyarak karşılık vermiştir. Karşılıklılık dediğimiz ilkemiz neydi? altıncı ünitede gördüğümüz mütekabiliyet. Türk Devleti'nde yaşanan gelişmelerden hangileri Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı öncesinde bozulan siyasi denge karşısında dünya barışını koruma ve ülke güvenliğini sağlama çabasıyla ilgilidir? Ee, baktım Ankara Antlaşması'yla Musul'u İngiltere'ye bırakması, bu yok arkadaşlar. Milletler Cemiyeti'ne üye olması var. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar'da hakim hale gelmesi ülke güvenliğini sağlamaya girer. Var. Hatay'ın anavatana katılması bu e, sonrasında olduğu için bu tam bir denge siyaseti için değil, bu e, kendi hani ülke bütünlüğü, toprak bütünlüğü için yapılan bir şey. E, o yüzden bu da yok. Cevabım iki ve üç.
Atatürk dış politikada bu ilkelerden hangisi ya da hangileri Atatürk'ün yayılmacı politikalara karşı olduğunu gösterir? Yayılmacı politikalara karşı olduğunu gösterecek. Ulusun hayatı tehlikede olmadıkça savaşa girmeme var. Milli sınırlarımız içinde varlığımız koruma var. Yurtta ve dünyada barışı koruma ilkeleri var. Yani üçü de var. Buna göre metne bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkiye bin dokuz yüz yirmide kurulan Milliyetler Cemiyeti'ne İngiltere ile yaşadığı Musul sorunu nedeniyle ancak bin dokuz yüz otuz iki yılında üye olmuştur. Türkiye bu kuruluşa üye olduktan sonra Hatay sorunu, Boğazlar sorunu gibi birçok konuyu Milletler Cemiyeti üzerinden çözmek için girişimlerde bulunmuştur demiş. Söylenemez diyor. Sorunlar barışçıl yollarla halledilmek istenmiştir. Doğru. Türkiye Milletler Cemiyeti'nin kurucularından biridir. Bu yanlış. Sınırlarımız ile ilgili bazı konularda bu cemiyet aracılığıyla çözüm bulunmak istenmiştir. Doğru. İngiltere ile yaşadığımız bazı sıkıntılar bu kuruluşa girişimimizde gecikmiştir. Bu da doğru. Cevabımız Bolu. Ee, yukarıda açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. T B M M'de ikinci muhalefet partisi olan Serbest Cumhuriyet Fırkası Mustafa Kemal'in isteğiyle yakın arkadaşı Fethi Bey tarafından kuruldu. Fakat parti rejim karşıtlarının ve gericilerin sığınağı haline geldi. Bu nedenle parti kurucusu tarafından kapatıldı. Bu olaydan sonra kendisini Mehdi ilan ederek din, dini korumakla görevli olduğunu iddia eden Giritli Derviş Mehmet İzmir'in Menemen ilçesinde isyan çıkarttı. İsyanın bastırılması sırasında Asteğmen Kubilay şehit edildi demiş. Söylenemez diyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında inkılaplara karşı olanlar var. E, Menemen olayı laik düzene karşı bir isyan. Kubilay olayından sonra çok partili hayata geçilmiştir. Hayır, bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar bir daha çok partili hayata geçilmiyor. Türkiye'de çok partili hayat henüz elverişli, hayat için henüz elverişli bir ortam yoktur. Doğru. Türk milletine gideceği yolu gösteren dünyanın her türlü ilminden, buluşlarından, ilerlemelerinden yararlanacaktır. Ancak temel kendi içimizden çıkarılmalıdır. Atatürk'ün bu sözünden bilim evrensel olduğunu, dünyanın her türlü ilminden diyor. Evet. Milli değerlerin temel, e, temel alındığı, çağdaşlaşmanın hedeflendiği, bu da var. Bilimin evrensel olduğu, bir dakika. Türk milletine gideceği yolu gösteren dünyanın her türlü ilminden, buluşlarının ilerlemelerinden, yani dünyadaki her türlü ilimden, bilim evrensel demektir. Evet, cevap Ceyhan. Yunan Başbakanı Atatürk'ün ölümü üzerine onun düşünceleri ve yaptığı inkılaplar sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkilemiştir diyorsa evrensel bir özellik gösterdiğinin göstergesidir.
Buna göre İzmir suikastini planlayanların asıl amacı aşağıdakilerden hangisidir? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasından sonra Mustafa Kemal'e ve Cumhuriyet'e karşı olanlar yıkıcı faaliyetlerini gizli yollarla devam ettirdiler. Bu çevreler en sonunda amaçlarına ulaşabilmek için Mustafa Kemal'i ortadan kaldırmaktan başka çarelerinin kalmadığını düşünerek bir suikast planı hazırladılar demiş. Asıl amaçları arkadaşlar Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal'in getirdiği yenilikleri ortadan kaldırmak. <coughs> Verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Lozan Barış Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz elli dört yılından itibaren aldığı, bu sayıyı okumak istemiyorum, borçların, liralık dış borçların, e, bilmem ne bilmem ne lirasını Türkiye'nin ödemesine karar verilmiştir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında başlayan dünya ekonomik bunalımının bu borçların ödenmesini olumsuz etkilemiştir. En çok Fransa ile gerilime yol açan sorun tarafların yeni bir planında uzlaşması üzerine çözümlenmiştir. Ulaşılamaz diyor. Atatürk dönemi Türk dış politikasında Lozan Barış Antlaşması'ndan kara-, kalan sorunlar, e, çözümlenmiştir. Evet, çözümlemişiz, bu Lozan'dan kalan bir sorun. E, Türkiye Fransa ile yaşadığı sorunları uluslararası kuruluşlar aracı-, aracılığıyla çözüme kavuşturmuştur demiş. Hmm. Herhangi bir uluslararası kuruluştan bahsediyor mu burada? Hayır. Buna doğru dedik. Türkiye Osmanlı Devleti'nden kalan borçların büyük çoğunluğunu ödemeyi kabul etmiştir. Doğru. Dünyada meydana gelen gelişmeler devletler arasındaki anlaşmaların değişmesine sebep olmuştur. Doğru cevabım bu. Soğuk Savaş dönemini özetleyiniz demiş. Baktım. Ne Soğuk Savaş? Amerika var, Sovyet Rusya var. Ee, Batı bloğu var, Doğu bloğu. Dur. Buraya Sovyet Rusya dediysem burası Doğu bloğu, Amerika'da Batı bloğu. Herhangi bir silahlı mücadele yok arkadaşlar. Sadece diplomatik an-, e, anlamda birbirleriyle bir rekabet içerisinde olmasına bir soğuk savaş dönemi diyoruz. E, iki süper güç olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkıyorlar. A B D'nin önderliğinde, e, demokrasi yayın, yay-, yaygınlaşıyor. Sovyet Rusya'nın önderliğinde de Doğu bloğu ortaya çıkıyor ve, e, bu da komünizmi yaymaya çalışıyor. E, S S C B'nin Doğu Avrupa üzerine yayılması üzerine A B D Başkanı Truman, Sovyet tehdidi altındaki devletlere, e, ekonomik ve askeri açıdan güçlendirmek için kendi adıyla alınan bir ekonomik yardım, e, Trum-, yapılmasını Truman doktrinini ortaya atıyor. Ve bu doktrin çerçevesinde tehdit altında yapılan, tehdit altındaki ülkelere yapılan yardıma da biz Marshall Planı diyoruz. Marshall Planı çerçevesinde de Türkiye'ye de, e, yardım geliyor. E, ve bu yardımlar daha çok askeri araç gereçleri kapsıyor dedik. Ve arkadaşlar sınavımız bu kadardı diyorum.
Ee, biraz yorucu, e, bir sınav, yoğun soruların olduğu bir sınav. Yine anlamadığınız bir şey olursa yorumlara mutlaka yazın. Hocam bunu yanlış yaptınız dediğiniz varsa yazın. İnsanlık hali olabilir, yapabilirim. Ya da yanlış değilse de size açıklayabilirim. Ee, diyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.